Merhaba arkadaşlar, bugün Gökçeada'yı tanıtmak istiyorum sizlere. Üç kez gittiğim adadan her defasında memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ada Türkiye'nin yüz ölçümü açısından en büyük adası. Çanakkale'nin bir ilçesi olan Gökçeada'ya Eceabat tarafından gidiyorsunuz. Geminin ilk vardığı nokta Kuzu Limanı denilen mevki. Arabayla on kilometrelik bir mesafeyle merkeze varıyorsunuz. Adanın içerisinde irili ufaklı birçok köy var. Zeytinli Köyü, Kaleköy, Yeni Bademli, Tepeköy, Dereköy, Şirinköy bunlardan bazıları. Adanın dört yüz metreyi varan dört tane tepesi var. Ada Ege bölgesinin belki de en sulak adası. İçinden su kaynağı çıkıyor. Adanın tam orta kesiminde büyük bir baraj gölü göreceksiniz. bin dokuz yüz seksenlere kadar Rumların yoğunlukla yaşadığı adada seksenlerden sonra Rum nüfusu gün geçtikçe azalmış. Size tavsiye edeceğim köylerin başında Zeytinli geliyor. Zeytinli köyünde mutlak surette bir dibek kahvesi içebilirsiniz. Arkasından Tepeköy'de Barba Yorgo'nun şarabını mutlaka tadın. Yol üstünde badem kekik almayı ihmal etmeyin. Evet, Gökçeada'da çektiğim fotoğraflarla sizi baş başa bırakıyorum.